Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası kar tuttu. Şöyle göstereyim size. Bugün sizlerle birlikte kardan adam yapacağız. Geliyor mu? Musti de, Musti de burada.
Gezeceğiz.
Evet arkadaşlar, kardan adamı yaptıktan sonra görüşmek üzere. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bay to B. Onun kalanını da koyacağım kartlara. Burada da sarı genç var. Hepimiz hepimiz YouTuber'ız.
Evet, bütün YouTuber'lar burada. Al. Çekiyor musun oğlum?
Yani şu an çekimdeyiz.
Maskeleri takın kardeşim.
Bizim aslında
Sokağa çıkma yasağı var, takın.
çok yasak var abi ya.
Sen yeri niye çekiyorsun?
Nereye çekeyim oğlum?
Kendini çeksin. Nereye yürüdüğümüzü bilmiyoruz.
Oo, tipe bak lan, bu ne? Kök olmuşsun lan.
Vay canına!
Saçlara bak. Ne yapıyoruz?
Nereye yürüdüğümüzü bilmiyoruz.
Ne diyor bu?
Biliyoruz, nasıl bilmiyoruz?
Gidiyoruz öyle.
Gidiyoruz, okula gidelim mi?
Sarı genç nereye gitti lan?
Okula gidelim. Sarı genç. Buradayım.
Gel buraya.
Oğlum benim köyüme kutlandı ya.
Ne?
Gözlüm.
Islatmasaydın.
Bizim aslında neydi biliyor musun?
Ne? Bu şimdi yayınlanacak mı?
Karda yayınlanacak.
Vay anasını.
Karda top oynama. Ama
yirmi like atın oğlum. yirmi like atın lan.
arkadaşlar bu ara kanalda izlenmeler düştü. Bayağı düştü anasını satayım.
Namussuzlar niye yazmıyor?
Muhammed'i kara gömelim, video güzel izlenir.
Bak.
Abi iki dakika içeri girelim ya.
Kara.
Tüh, burnuma atamıyorum. Muhammed'i kara gömelim istiyorsanız yorum yazın.
Arkadaşlar güzel kar bulduğumuz zaman videoya tekrardan başlayacağız.
Başladı.
Hadi Mustafa. Dünyada bir YouTuber bunu yapmamıştı.
Like atın.
At bakayım Feyzullah.
Oğlum kayıyor lan benim botlar.
Oğlum buradan çekim yapayım. Dur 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 dur. Buradan çekim yapayım. Görüşlerini alayım. Görüşlerini söyle.
Bacağımız kırılmazsa iyidir.
At hadi. Kasma vur.
Oğlum lan ay, bot patlayacak.
Ya bot ne patlayacak karada. Bot sana vurur abi bu kazma.
Vururum ben telefon düşer.
Oğlum telefonu koyma.
Oğlum ben kayıyorum lan.
Bekle lan. Dur bekle. Atla dur.
Dur dur dur.
Görüşlerini alalım. Ne düşünüyorsun, yener misin? Bu maç değil aslında bu da.
Arkadaşlar maç değil, öyle eğlencesini oynuyoruz. Evet devam edelim. Mustafa'yı çek bakalım.
Bu nasıl yakınlaştırıyor?
Niye yakınlaştırmak istiyorsun? Bak artı eksi var orada. Vur.
Ah, bu yakınlaştırıyor. Evet.
İleri git. Çok hızlı vuracağım. Kaydım lan. Felaket kayıyordu. Kaç dakika oldu?
Evet. Mustafa gitti.
Dört dakika oldu mu?
Bir dakika otuz beş saniye oldu. Bir dakikalık gün güzeldi. Hadi like atın.
<laughs> Oğlum kayıt durdu lan. Abi bu selfie'ye geç.
Başlattın mı? Değiştirebilirsin.
Ha değiştirdim.
Al.
Böyle sıkıntılar olabilir.
<laughs> Kazma. Hadi gel çalım yapalım. Gel hadi. Hadi gel kazma.
Oğlum bu ne ya?
Ayakkabı patladı.
Top gelmiyor ya. Oğlum gelsene lan.
Kamera bulandı lan. Bak kameramana top atıyor.
Çok kayıyor. Olmaz böyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu karı yaptık. Birazdan parçalayacağız.
Selfie çektim dur.
Türk usulü.
Bekle bana gelin.
Gel gel.
Aa gelin şey çekelim.
Fotoğraf çek.
Aynen kapak fotoğrafı.
Tiplere bak anasını satayım. Çekin lan o pis ellerinizi üstümden. Yürüyün gidin buradan, hala çekiyor bak. Demek öyle ha. Hem ünlü ediyorum sizi hem de beni kırıyorsunuz. Öyle olsun kardeşler.
Ah.
Dur anasını satayım.
Sıra.
Kameraları çektim. Ben mi?
Sen de sıra vur, tamam ben vurmayacağım. Bir daha bir daha yapıştır. Oh.
<laughs> Ne yaptın oğlum? Niye yıktın bunu?
Hadi top burada arkadaşlar.
Hadi top şu.
Futbol oynayacağız dememiştik.
Kamerayı ver. Kamerayı ver.
Yerler zaten gördüğünüz üzere çok. Değiştir. Çek beni.
Evet arkadaşlar, Sarıgenç kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet. Magandalık yaşandı biraz zaman. Hadi bakalım.
Gel hadi. Hiçbir YouTube kanalı karda top oynamamıştı.
Genç kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz de sağ köşeye basarak abone olmayı unutmayın. İki arkadaşımız da kanalları kartlarda var. Baytube, Sarı Genç, onlara da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.